Yastık Adası'nın Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün en yumuşak bulutlarının üstünde Yastık Adası adında ufacık, pofuduk bir ada varmış. Bu ada sadece gece ortaya çıkar, sabah olunca kaybolurmuş. Bu adada yaşayan minik bir çocuk varmış. Adı Mino'ymuş. Mino her gece rüyasında bu adaya gelirmiş ama sabah olduğunda ne gördüğünü hiç hatırlamazmış. Bir gece rüyasında adaya iner inmez bir fısıltı duymuş. "Mino, Yastık Adası'nın sırrını bulabilecek misin?" Mino şaşırmış. Çevresine bakınca adanın her köşesinde renkli yastıklar olduğunu görmüş. Üzerlerine bastıkça farklı sesler çıkıyormuş. Bir tanesi kahkaha atıyor, bir tanesi kuş cıvıldıyor, bir diğeri "Zzz" diye uyukluyormuş. Sessiz bir yastık varmış. Kimse ona basmıyormuş çünkü sıkıcı görünüyormuş. Mino merakla onun üzerine oturmuş ve gözlerini kapatmış. Birden adanın altından yukarıya doğru bir ışık yükselmiş. Gri yastık konuşmuş. "Tebrikler Mino, gerçek mutluluk dışı parlak değil, içi sıcak olan şeylerde saklıdır." Mino sabah uyandığında ilk kez adayı hatırlamış ve yastığına sıkıca sarılmış. O günden sonra her uyuduğunda bir yastığın sadece rahat değil, sırlarla dolu bir dünya olabileceğini unutmamış.